Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mr.Dog oynayacağız. Arkadaşlar, uzun süredir ki videomuz gelmiyor ve aranızda video çek, video çek diyen oluyor arkadaşlar ve bunun belli bir sebepleri vardır. Neyse arkadaşlar, şimdi start verelim arkadaşlar. Ben Chapter 1'den oynayacağım. Şunu seçelim. Normal klasik Murdog'u seçelim ve Ghost'la devam edelim. Evet arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi ilk önce eve bakıyoruz. Bakıyoruz ki aparıyorlar arkadaşlar. Kardeşimizi yani. Evet. Şimdi arkadaşlar, buradan ben ilk önce şu kapıyı açacağım ve şuradan buraya çıkacağım. Şimdi buradan fener var. Fener. Aa, burada. Ben de buralarda çıkıyordu ama burada buradan çıktı. Evet. Şimdi buraya. Şimdi şunu açalım. Şurada çözelim şunu. Hayır, bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu. Hayır. Bu birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü, birincisi bu. İkincisi şu. Üçüncüsü hayır. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncü hayır. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü bu. Beşincisi bu. Açıldı. Evet. Şimdi şuradan yeşil anahtar lazım. Balta nerede? Balta şurada. Kır. Abi kır kır. Şimdi ben gidip çabuk kırayım orayı. Bir yer var orada. Bekleyin, çok karanlık. Evet. Ne oldu lan? Evet. Güzel. Kır abi, kır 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 kır. Arkadaşlar, bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar easy modunda oynayacağım ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuradan kara anahtarı var idi. Kara anahtarı bulacağız. Evet. <clears throat> Şunu atalım. Hayır, yanlış yere geldim. Evet. Buralarda kara anahtar çıkmalı. Nerede?
Nerede? Burada mı? Nerede ya bu? Şuraya da bakalım. Oğlum burada da değil. <clears throat> Burada mı? Hayır. Nerede olabilir ki? Burada mı? Nerede lan bu anahtar? Yok ya. Bekleyin, yine araştır. Aranızda görenler varsa söylesin arkadaşlar yorumlarda. Nerede? Nerede lan? Şuraya bakayım. <clears throat> Evet. Evet. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Korktum ya. Yeşil anahtar nerede? Burada. Kara anahtar ise burada çıkıyordu. Bakalım. Ne oldu? Ne oluyor lan? Yok. Evet. Buraya atmıyoruz değil mi? Arkadaşlar ben alt kısma gidene kadar bir süre fasile veriyorum. Evet arkadaşlar, alt kısma geldik arkadaşlar. Bu videoya 100 like gelirse arkadaşlar kardeşimle birlikte Minecraft oynayacağız. Ve onun için like atın ve abone olun. 100.000 like yapın. Yarın video zaten gelecek. Evet. Enerji. Evet. Bu nerenin anahtarıydı? Yukarı, yukarı. Yukarının anahtarı. Neden attım? Buranın anahtarı galiba. Nerenin anahtarı bu? Tırlar. Şunu çözeceğiz.
Bekle. Nasıl çözeceğim lan bunu? Oğlum nasıl çözeceğim? Nasıl çözeceğim lan? Hayda. Nasıl oluyor ki? Şunu bir daha böyle yapalım. Şurada şuraya, şurada şuraya böyle. Neyse şurayı sonra çözerim. Şurayı atayım. Evet, bunu da yaptım. Şimdi orada zincir var. Köpeğin. <clears throat> Evet. Evet, bu. Kes. Evet. Şimdi hızlıca gidelim. Evet. Şimdi yukarı. Yukarı. Birincisi bu. Tamam, onu gidelim yapalım. Oğlum nasıl ya bu? Neyse arkadaşlar, biraz da çözeyim. Ne bulacaktım ya, aklım kaçtı. Şuraya açalım. Burada bir tane şey olacaktı. O. Aç kapıyı. Oğlum boy bayağı kasıyor. Yok ya. Oğlum ne bulacaktım? Evet. Pardon arkadaşlar, biraz hastayım.
Evet. Şu. Şurada değil. Şurada değil. Şimdi kasları. Kas zaten buraydı. Evet, şimdi alt kısmını yapmalıyız. Oğlum her zaman Burak böyle karalıyor ya. Yanlış yere gitti. Evet. Şimdi orada şifre var. Şifreyi çözeceğim. İlk önce buraya bakalım, buraya. Burada ya. Oğlum nerede ya? Oğlum bunu çözmeliyim ben. Nasıl ki?